Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba, bugün sizlere Sweatcoin nedir, nasıl para kazanılır ve nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar atlamadan izleyiniz, iyi seyirler.
Sweatcoin günlük olarak attığınız adıma karşılık kendi para birimi olan Sweatcoin'den veriyor. Bu Sweatcoin'leri 13 Eylül'de çıkacak olan Sweat kripto para birimine dönüştürebileceğiz. Ve bu kripto parasını Bitcoin, Ethereum, USDT ve benzeri gibi birçok kripto para ile takas yapabilir veya alım-satım işlemlerini yapabiliriz. 13 Eylül'den önce kayıt olanlar biriktirdiğiniz Sweatcoin'ler birebir olarak kesinti olmadan Sweat kripto parasına dönüştürülecek ve 13 Eylül'den önce her 1000 adıma bir Sweatcoin alabilirsiniz ama 13 Eylül'den sonra her 5000 adıma bir Sweatcoin alabileceğiz. Yani süreç ilerledikçe Sweat kripto para birimini üretmek gün geçtikçe daha da zorlaşacak ve 13 Eylül'den sonra biriktirdiğimiz her Sweatcoin'i kriptoya çevirirken işlem ücreti olarak bir miktar Sweatcoin'imizden eksilecek. Kısacası 13 Eylül'den önce biriktirenler daha önde olacak. Şimdi kurulum aşamasına geçelim, videonun açıklamalarındaki veya yorumlardaki linke tıklıyoruz. Burada daveti kabul et diyoruz ve bizi indirme ekranına atıyor. Buradan indiriyoruz. Şimdi ise giriş yapıyoruz. Ve buradan Enable Google Fit'e tıklıyoruz. Gelen ekranda evet tıklayıp geçiyoruz. Bu ekrana geldikten sonra artık yürüyerek kripto para kazanmaya başlayabiliriz. Sonrasında bu aşağıdaki ikinci yani market düğmesine basıp sağ üstten kripto bölümüne tıklıyoruz ve Sign Up to Claim butonuna basıyoruz. Ve bize burada kripto parası ile ilgili bilgiler veriyor. Buraları sizin için Türkçe'ye çevirdim, okumak isterseniz videoyu duraklatıp okuyabilirsiniz. Buraya geldiğimizde ise buradaki yere e-postamızı yazıyoruz ve kutucukları tıklıyoruz, gelen ekrandaki yazılara tamam diyoruz ve en alttaki butona basıp ilerliyoruz. Sonrasında e-postamıza gelen kodu yazıyoruz ve tamam deyip ilerledikten sonra Sweat cüzdanımız oluşturuldu. Şimdi ise Sweat Wallet uygulamasını indirelim. İndirdikten sonra biraz önceki gelen maile gidip Login to your Sweat Wallet'e tıklıyoruz ve açılan ekranda giriş yapmak butonuna basıyoruz ve Sweat Wallet yani Sweat cüzdan uygulamasına giriş yapıyoruz. Artık buradan biriktirdiğimiz Sweat kripto paralarını alım, satım, takas gibi işlemlerimizi yapabileceğiz. Sweatcoin uygulaması bu videonun açıklama ve yorumlar kısmındaki sabitlediğim linkten kayıt olanlar için ekstra olarak Sweatcoin veriyor. Aşağıdaki linklerden kayıt olmayı unutmayınız.
Daha fazla bunun gibi para kazanabileceğiniz uygulamaları kaçırmamak için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.